Demir T V sunar. Senaryo ve yönetmen Müslüm Demir.
Gel gel otur Ferhat, gel otur. Sen gel buraya.
Ben ters giderim sana. Ya adliyenin orada bir tane yaşlı adam bir araba altın heykelden geçiyor, yok dedi oraya geçmez. Şimdi dedi sen nereye gidiyorsun? Ben dedim ben nereye gittiğim önemli değil. Sen nereye gidiyorsun söyle ben sana.
Van Kalesi. Saat bir. Efe Tur, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Pamukova, Sakarya, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir. iki Kamil Koç peş peşe. Kamil Koç, Balıkesir, Edremit, Akçay, Küçükkuyu. Kamil Koç. Karacabey, Bandırma, Gönen, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir Kamil Koç. Ankara, Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir İstanbul Konfor. Demir T V iyi yolculuklar diler. üç İstanbul, dört İstanbul Konfor yan yana. Balıkesir Hakser Turizm. Demir T V iyi yolculuklar diler. Mardin Seyahat. Kaptanım hoş geldiniz. Kamil Koç. İzmir Seferihisar Özdere. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir Kamil Koç. İstanbul. Saat bir Lüks Yalova Seyahat. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir Baran Turizm. Balıkesir Hakser Turizm. Saat bir Adıyaman Ünal Turizm. Saat bir Pamukkale Turizm. Salihli, Sarayköy, Denizli. Demir T V iyi yolculuklar diler. B B Bas, Metro Turizm, Pamukkale Turizm.
Saat bir. Pamukkale Turizm, DEMİRTV İstanbul, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat bir. Kontur, Mersin, Adana, Kahramanmaraş, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat bir. Adıyaman Ünal, Lüks Yalova Seyahat. Balıkesir Akser Turizm iyi yolculuklar diler. Adıyaman Ünal Turizm. Metro Turizm. DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat bir. Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat bir. Sakarya V I P Turizm. Adapazarı Akyazı, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat bir. İstanbul Kalesi, İzmir, Aydın, Muğla, Köyceğiz, Ortaca, Dalaman, Fethiye, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Saat bir. Metro Turizm, Uludağ Turizm. Saat bir. Besvan, DEMİRTV iyi yolculuklar diler. Diyarbakır Van Turizm. Sakarya V I P Turizm. Saat bir. Tuncelililer, Ankara, Kırşehir, Kayseri, Malatya, Tunceli, Elazığ, Tunceli. Demir T V iyi yolculuklar diler. İyi yolculuklar kaptanım. Star Batman, Balıkesir, Demir T V iyi yolculuklar diler. Van Gölü. Saat bir, As Kahramanmaraş. Demir T V iyi yolculuklar diler. Konya, Kayseri, Kahramanmaraş, Gaziantep. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir, Pamukkale Turizm, Demir T V iyi yolculuklar diler. As Kahramanmaraş, Adıyaman Ünal. Demir T V iyi yolculuklar diler.